Merhaba arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden uyarılar geldi. Birçok ile de kar yağdı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Meteorolojiden yapılan açıklamalarda Toroslar mevkii Batı Karadeniz'in iç ve yüksek kesimleriyle zamanla İç Ege'nin ve Marmara'nın doğusunun yükseklerinde kar yağışı beklendiği belirtildi. Kartepe ve Uludağ'da ise yoğun kar yağışı başladı. Genellikle yağmur ve sağanak, kıyı Ege ve Akdeniz kıyılarında ise yer yer gök gürültülü sağanak, Toroslar mevkii, Batı Karadeniz'in iç ve yüksek kesimleriyle e, İç Ege'nin ve Marmara'nın doğusunun yüksek kesimlerinde yer yer kar ve karla karışık yağmur şeklinde olması beklenen yağışların Marmara'nın doğusu, e, İç Ege, Batı Karadeniz batısı, İç Anadolu'nun güneyiyle Antalya, Mersin, Eskişehir ve Diyarbakır çevreleriyle Ankara'nın batısı, Şanlıurfa'nın doğusu ve Mardin'in batısında kuvvetli, yer yer çok kuvvetli olması beklenen Toroslar mevkiiyle yarın e, zamanlama için ise İç Ege'nin yükseklerinde ve Batı Karadeniz'in yüksekleri, Marmara'nın doğusunun yükseklerinde ise yoğun kar yağışı bekleniyor. Yani bu saydığımız illerde ve mevkilerde e, yoğun kar yağışı bekleniyor yapılan açıklamalara göre meteorolojiden. Ve bazı illerde e, İstanbul, Bursa gibi e, illere de kuvvetli yağış uyarısı geldi Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.